Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimya bilimine giriş ünitesiyle ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. İkinci soru çözümümüzdeyiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Soru bir. Simyacılar yöntemlerinden hangilerini kullanmış olabilirler? Peki simyacılar ne zamanda, hatırlatıyorum, bir önceki videomuzda da söylemiştik hatırlayacak olursanız gençler. Osmanlı döneminde yaşamış, kimya ile uğraşan, kimyasal maddelerle uğraşan bilim adamlarına simyacılar diyor. Bilim adamı demeyelim de uğraş verenlere simyacılar diyor. Ekstraksiyon. Neydi ekstraksiyon? Ekstraksiyon çekme, özütleme, bir şeyin içerisinden bir şeyi alma anlamındaydı. Uygun bir çözücü yardımıyla bir karışımın içerisindeki herhangi bir maddeyi çekme anlamındaydı değil mi ekstraksiyon? Zaten diğer ismi de çekme ve özütlemedir. <clears throat> İşte bitkilerden bir parfüm gibi maddelerin, bitki yağlarının çekilmesi bu işlemle yapılır arkadaşlar. Yapılmış mıdır? Kesinlikle arkadaşlar. Elektroliz adı üstünde elektrik olması lazım değil mi arkadaşlar? Yani elektrokimyaya giriyor. Kimyasal bir maddeyi ayırmaya gidiyor. Bu kimya türüne girer arkadaşlar. Hayır. Damıtma, damıtma ilk bulunan simyacılar tarafından ilk keşfedilen yöntemlerden bir tanesidir ki doğru cevap ne oldu arkadaşlar? bir ve üç yani Ceyhan. Soru iki. Suyu hidrojen ve oksijen elementlerine ayrıştırmak isteyen bir bilim adamı kimya biliminin hangi alt dalı ile ilgili çalışmalar yapmıştır? Böyle, e, böyle dikkat edilmesi gereken sorulardan bir tanesidir gençler aslında. E, ve üniversite sınavında iki bin yirmi iki üniversite sınavında benim soru beklediğim yerlerden bir tanesidir. Ya buradan ya da e, güvenlik işaretlerinden gelecektir büyük bir ihtimal soru arkadaşlar. Peki ne yapmış? H iki O'yu ayırmış, parçalamış, elektroliz etmiş. Çünkü H iki O'yu hidrojen ve oksijene ayırabilmen için elektroliz etmen lazım. İyi de elektroliz hangi yöntem? Kimyasal elektrokimya yöntemi. Değil mi? Elektrokimyanın içerisine girer. Dolayısıyla cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne olur. Burada işte öğrenci analitik kimyayı inceleyebilir. Daha doğrusu alabilir burada. Sevgili çocuklarım, analitik kimya genelde bir karışımın içerisinde neler var neler yok onu bulmak için uğraşan alt bilim dalıdır. Analiz yapar mı? Evet yapar gençler. Soru üç. Aşağıdaki maddelerden hangisi farklı tür atomlardan oluştuğu halde belirli şartlarda sabit bir kaynama noktasına sahiptir? Ne soruyor arkadaşlar adam bize? Be, hangisi farklı tür atomlardan oluşacak ama belirli kaynama noktasına sahip olacak? Kaynama noktası sabit olan maddeler kimlerdi? Saf maddeler, yani elementler ve bileşikler. E, farklı tür atom içeriyorsa bileşik. Yani soru aslında aşağıdakilerden hangisi bileşiktir diye soruyor gençler. Bronz bir alaşımdır, karışımdır. on sekiz ayar altın karışımdır. Gazoz karışımdır. Çelik alaşımdır, karışımdır. Ama amonyak dediğimiz vatandaş kim arkadaşlar? N H üç ki kendisi de iki bin yirmi iki pardon iki bin yirmi bir yılında Y K S'de çıktı gençler. E, formülünü sordular. Devam.
Sıradaki sorumuz dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi insan sağlığı için zararlı kimyasallardan değildir diye sormuş. Peki hemen bakalım. Karbondioksit evet hem insan sağlığına, canlı yaşamına e, zarar veriyor. Biliyorsunuz sera etkisi yapan gazlardan bir tanesidir. Küresel ısınmanın en temel sebebidir arkadaşlar. Karbondioksit gazı. Klor gazı, şurası <laughs> o olmayacak. Klor gazı arkadaşlar. Klor gazı da aynı şekilde e, hakeza yine zehirlidir arkadaşlar. Civa zehirlidir. Kurşun zehirlidir. Ama kalsiyum e, özellikle çocuk yaştaki, daha doğrusu sizlerin ve çocuklarımızın, daha küçük yaştaki çocuklarımızın ne yapması lazım? Bol miktarda kalsiyum alması lazım. Kemik e, için değil mi? Uzama için. Aynı zamanda işte biliyorsunuz ki e, dur hamile kadınlar veya yaşı biraz ilerlemiş kadınlar o kemik erimesinden dolayı ne alırlar? Kalsiyum alırlar. Onun için zararlı değildir gençler. Aşağıda yaygın adlandırılması verilen bileşiklerden kaç tanesinin formülünde üç farklı cins atom vardır? Ne yapacağız? Arkadaşlar A bu vatandaşları açacağız. Bir önceki videoda da buna benzer bir sorumuz vardı. Kireç taşı. Kim o? Kalsiyum karbonat. Kostik. Kim o? Sodyum hidroksit. N A O H. Çamaşır sodası. N A iki C O üç. Sirke asidi. H değil. Sirke asidin formülü neydi? C H üç C O O H. Ee, karınca asidi H C O H değil mi? Zat yağı H iki S O dört. Sönmemiş kireç. Bak dikkat et, sönmemiş kireç. Kalsiyum oksit. Amonyak N H üç. E peki şimdi üç farklı tür diyor. Kalsiyum, karbon, oksijen oldu. Sodyum, oksijen, hidrojen oldu. Çamaşır sodası sodyum, karbon, oksijen oldu. Karbon, hidrojen, oksijen oldu. H hidrojen, kükürt, oksijen oldu. Ama şu ikisinde iki tür var. Kaç tane oldu? beş tane oldu. Cevabımız Denizli oldu. Devam. Sıradaki sorumuz. Yukarıda verilen e, özelliklerden kaç tanesi yalnızca bileşikleri için geçerlidir demiş arkadaşlar. Bakalım. Saf maddelerdir. Kimlerdi saf madde? Elementler ve bileşikler saf maddelerdi arkadaşlar. Ee, onun için sadece bileşik, yani bu özellik sadece e, bileşikler için geçerli değil. Homojendirler? Hayır. Saf maddeler homojendir. Elementler ve bileşikler. Aynı tür taneciklerden oluşur? Hayır. Ee, hem elementler hem de bileşikler yine aynı tür tanecikler. Bak aynı tür atom demiyor. Dikkat, bir önceki videoda bunu açıklamıştık. Kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılırlar. Evet, elementler ayrışmaz ki değil mi? Tek tür tane, tek tür atomdan oluşuyor zaten. Aynı koşullarda kaynama noktaları karakteristiktir. Arkadaşlar elementler ve bileşikler, yani saf maddelerin e, erime kaynama noktası, yoğunluk gibi özellikleri sabittir zaten. Onun için bu da sadece bileşiklere ait değil. Ne oldu? Yalnız bir tanesi. Evet, sırada.
Aristo'ya göre dört element ve niteliklerini kavram haritasında gösterilmiştir. Tamam eyvallah. Buna göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır demiş. Maddeler vermiş. Bu maddelerin Aristo'ya göre hangi element olduğunu bulacağız ve o elemente göre özelliğini belirleyeceğiz. Altın bilezik nerededir arkadaşlar sizce? Tabii ki topraktır değil mi? Yani element olarak toprak elementinden oluşmuştur. Toprak elementinin özelliği kuru soğuk. Onun için olabilir. Helyum gazı, gaz. Neye girer? Havaya girer. Hava elementinden oluşmuştur. Dolayısıyla ıslak sıcak olur. Geldik buraya. Mum alevi. Ne? Ateş değil mi? Kuru sıcak e, olur. Testi neyden? Topraktan. Kuru soğuk olur. Sirke nereye girer arkadaşlar? Sirke suya girer değil mi? Dolayısıyla da ıslak sıcak değil de bakın dikkat edin, ıslak soğuk olması lazım. Cevabımız Edirne'dir gençler. Devam. Soru sekiz. Verilen bileşiklerin formüllerinde aşağıdaki elementlerden hangisi ortak olarak bulunur diye sormuş. Gençler önce şunların vatandaşların nelerini formüllerini bu yazalım. Çamaşır suyu. Çamaşır suyu dediğimiz şey ne? N A C L O, sodyum hipoklorit. Üniversite sınavında da soruldu ha. Hatta soru şöyleydi. Ee, dedi ki halk arasında çamaşır suyu olarak bilinen yaygın e, literatürdeki ismi de sodyum hipoklorit olan bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuştu üniversite sınavında. N A C L O, sodyum, klor ve oksijen var. Yemek tuzu. Ne o? N A C L. Yemek sodası. Ne o? N A iki C O üç. Sud kostik. Ne o? N A O H. N A O H. Çamaşır sodası ne? Sodyum bikarbonat N A C O üç. Pardon, şu N A C O üç olacak. Şu N A iki C O üç olacak. Birazcık karıştırdık. Yemek sodası sodyum bikarbonat, kabartma tuzudur bu. Çamaşır sodası ise sodyum karbonattır. Peki buna göre oksijen var mı? Bir saniye. Aşağıdakilerin hangisinde ortak olarak bulunur? Hepsinde ortak olan sodyum herhalde değil mi? Evet. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Soru dokuz. Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi kimya dönemi? Bu sefer de kimya dönemi sormuş. Peki P V C, P, petrol ürünü, polivinil klorür, onun için kimya dönemi. Zat yağı simya, Cabir bin Hayyan. Deterjan kimya, te, teflon kimya, sabun tabii ki simya, cam simya, naylon yine petrol ürünü, bu da kimya arkadaşlar. Kimya olanlar bir, iki, üç, dört tane, cevabımız Ceyhan'dır. Evet. Kuşkucu Kimyager adlı kitap yazarak modern anlamda ilk element tanımını yapan bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tabii ki Robert Boyle. Boyle, Robert Boyle kuşkucu kimyager olarak bilinir. Bu direkt bilgi sorusu arkadaşlar. Antonio Lavoisier biliyorsunuz ne yaptı? E, kütlenin korunum yasasını buldu. Dalton'un neyi var arkadaşlar? E, hem katlı oranlar yasasını buluyor hem de aynı zamanda bir atom teorisi var. Joseph Proust yine e, sabit oranlar yasasını buldu. Berzelius da elementlere e, sembolleri veren vatandaş.
Soru on bir. Son iki sorumuza geldik arkadaşlar. on birinci sorumuza baktığımızda yukarıda güvenlik işaretleriyle aşağıdaki tehlikelerden hangisine dikkat edilmesi istenmemiştir diye sormuş. Yakıcı kimyasal madde. Yakıcı kimyasal maddenin şöyle gösterilir. Şöyle bir tane oksijen koyarlar. Aa, şöyle bir şey yaparlar gençler. Ne demek bu? Oksijen, oksijenden aklınızda kalsın. Oksijen yakıcıdır. Böyle gösterilirse bu madde yanıcı maddeyi ifade eder. Yanıcı madde var mı? Var ama yakıcı yok. Cevap Adana. Diğerlerine de bakalım. Toksik madde. Toksik zehirli. Değil mi arkadaşlar? Aha bu vatandaş var. Radyoaktif madde. Şu işaret radyoaktif madde. Tahriş edici madde. Şu ünlem işareti tahriş edici madde. Yani dikkat edilmesi gereken maddeler arkadaşlar. Dolayısıyla yakıcı kimyasal madde yok. Cevabımız Adana. Soru on iki. Yukarıda adları ve görselleri verilen laboratuvar malzemelerinin eşleştirilmesi hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sormuş. Sevgili çocuklarım, ben buradan soru geleceğini düşünmüyorum ama bir tane örnek koyduk burada. En temel bilmeniz gerekenleri de koyduk. Şu e, ne arkadaşlar? Ayırma hunisi. Burada bir tane musluğu var. Yoğunluk farkından dolayı karışımları, sıvı sıvı karışımları ayrıştırma yapabiliyoruz. Bu beher glass ya da beher <coughs> olarak da geçer arkadaşlar. Bu balon jöje çözelti hazırlamada kullanılan en temel malzemelerden bir tanesidir. Bu ise arkadaşlar Erlenmeyer'dir. Dolayısıyla bu ne oldu? üç oldu. Bu ne oldu? Balon jöje dört oldu. Ayırma hunisi bir. Şurası da beher glass'ta iki oldu. Yani bir D iki. Onu da karışık vermiş. bir D olacak. iki C olacak. bir D iki C. üç B dört A, yani cevabımız Ceyhan oldu sevgili çocuklar. Evet, kimya bilimiyle ilgili soru çözümlerimiz bitti. İki tane soru çözümü yaptık arkadaşlar. Sırada ne var? Atom ve periyodik sistem. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.